Merhaba arkadaşlar, şimdi kanalımızı tanıyacağız.
İlk önce kanalımızın ismi Çılgın Vlogçu olacak. Vlog çekeceğiz adından da anlaşıldığı gibi. Bu soru cevap da olabilir. Gittiğimiz bir yere çekebiliriz. Öyle bir videolar olacak. İlk önce kendimizden tanıtalım.
Ben Recep Alp.
Ben Seren. Ben 6. sınıfına gidiyorum.
Ben de 7. sınıfa gidiyorum. Boy farkı biraz var ama ben ondan büyüğüm.
Aynen büyük olacak. Yani öyle deniliyor aslında. İşte telefon aldığımızda bana büyük falan dediler ama aslında Recep Alp büyüktü. İlk önce şimdi bir duyurumuz olacak. Bu duyurumuz Instagram'dan bize soracağınız sorular olacak. Bizlere soru sorarsanız çok sevinirim. Aşağıda altta açıklamalar bölümünde Instagram'da bulabilirsiniz bizlere. Bugünkü videomuz bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Her gün aynı saatte bulunamayacağız. Recep abi söyle bakalım ne diyecek.
Like atmayı unutmayın.